Arkadaşlar bugün kardeşimle oyun oynayacağız.
Evet.
Çıkman Fighter sanmışsın. Evet. Ben bunu alacağım. Ve yok, ben bunu almayacağım.
Ben bunu alacağım, kalkanı.
Ben de bunu alacağım. Random ve başladık. Dın dın dırın dırın dın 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 dırın.
Ya. Hadi ay.
Ben de var ya, hepsini sana kullandım. Aha, sıkıştım.
Aa! Hücum. Hadi ay.
Oo, ne ama yaptım be. Ne yaptım be.
Ya.
Ölmemek için savaşıyorum şu an.
Ha ha ha. Bu ha ha ha. Diye diyecektim ki.
Evet, seni kurtarıyorum şu an.
Hayır.
Kurtardım seni.
Tamam.
Keşke kurtarmasaydım. Evet. Evet.
Evet. Hayır.
Hayır.
Hücum.
Bunu bana yapamazsın. Ölümden döndüm. Ben sana atmayacağım bunu. Evet, düştü. İkinci maçı da kazandım.
Hücum.
Hayır.
<laughs> Kazandım.
Aa, şansıma bak. Aa, şey gibisin. Ha, bu duvarın içinden de geçiyor bu kartlar.
Evet. Ah! Hadi ol. Vay. Vay. Vay.
Evet.
Hayır. Düşemem ben bir şey demeden, arkamı dönmeden.
Kalkanı etkisiz hale getirdim.
Hı.
Ondan sonra evet. Evet, hayır. Olamaz. Hayır. Hayır. Baba. Kaybettim.
Ha.
Kaybettim.
Bu ha ha ha.
Reklamları çık gir.
One.
Hep aynı şey ya harita. <gasps> Saniyesinde. Ben yanlışlıkla sana ışınlanacaktım.
Altına kalkanı koysaydım suda yüzerdim belki.
<laughs> Ne alaka?
Belki diyorum. <laughs>
Düş. Hayır.
Ben yapıyorum.
Yok.
Kurtardı beni. Hayır. Hem kurtardın hem de beni öldürdün ya.
Evet.
Ne saçmalıkmış.